Hello, welcome to the seventy ninth Oscar, always just the best for for X Y F N.
Hasan abi şimdi aramızda yabancı yok. Normal konuş da herkes anlayacağını anlasın. İngilizce süper.
Okey, o zaman şöyle diyeyim, ben Mahsun film çekti diye Oscar alamadım diye lafa söze vardırmış.
Öyle değil. Son zamanlarda Mahsun'a çok pis yüklendiler. Sen niye film çeviriyorsun diye meyve veren ağacı taşladılar.
<laughs>
Mahsun'un mahsulü düşürmeye kalktılar.
Şimdi o zaman görüntülerimizi izliyoruz. Oscar alamayıp bozulduğu sahne ve röportajları izliyoruz.
Kıymetli misafirler, bugünkü kazanan arkadaşın ismini açıklamazdan evvel bir anons yapmak istiyorum. Ee, dış kapının önüne bir minibüs koymuş arkadaşım. Biri görevliler çekeceğiz diyorlar. İlgilenirseniz seviniriz. Bir de e, ayrıca çok heyecanlıyım. Bugün de sunuş yapacağım. E, ama e, kazanan isim Kutuların Sessizliği Engli.
Filmi henüz montaj aşamasındayken izlediydim. Hoşuma da gitti ama bu Oscar üyeleri herhalde bir dalavere çevirdi ki Çinli arkadaşa gitti ödül. Ama tabi Mahsun'a da kızacağım taraflar var. Prag orkestrasına çaldırmış. Bu ayakları bırak, Prag ayaklarını diyorum ben.
Öğlenleyin bizim evde Ebru, Dilek, Deniz hep birlikte kısır yedik. E, pasta, börek, çörek falan yedik. Daha sonra da sinemaya gidelim dedik. Ne var baktık, Beyaz Melek filmi var. Çok hoşumuza gitti. Mahsun Kırmızıgül'e buradan başarılar diliyorum.
Şimdi dayı, şu Abdullah Ma şey Mahsun o zamanlardan belliydi yani, yetenek doğuştan var olduğu için köyde çocukları toplar orada öğretmenlik falan oynarlardı ama şimdi bakıyoruz parayı sıvamış filmi.
Tam hatırlamıyorum seni. Allah alem bin dokuz yüz altmış ikinin Şubat'ında da böyle bir film izledim de aklıma Rafet Ustam geldi. Rahmetlinin hakkını vallahi nasıl ödeyeceğiz bilmem. Üstümüzde emeği çok da adamın. Allah rahmet eylesin.
Adamın biri bir film yapmış, ödül alacağım diye çıkmış gelmiş buraya. Ben elli film çektim bugüne kadar, kaç ödül aldım o zaman bakalım. Ben de türkü çığırayım, kaset yapayım, müzik ödülü alayım. İster miyim böyle bir şey? Yapmayın arkadaşlar.
Beni konuşturtmayın, Mahsun benim muhatabım değil.
Aa, Mahsun bana geçen dedi ki lan sen de gel dedi, galaya davetlisin sen de dedi. Ama kasıntı bir arkadaş beni içeri almak istemedi. Cadılar Bayramı'na daha çok var. Bir de kaynak gözlüğüyle senin ne işin var burada gibilerinden biletimi yaktı benim.